Sizinle bugün istismarı konuşmak için, çocuğa yapılan istismarı konuşmak için bir araya geldik ama maalesef gündemimiz hemen değişti. Her gün olduğu gibi bugün ahmak davasını konuşmak zorunda kaldık. Aslında Türkiye gündeminde bir dakikadan fazla yer edinmemesi gereken bu konu günlerdir, saatlerdir hem yargıyı hem insanlarımızı hem de bizleri meşgul etmekte. Baktığınızda ortada iftira yok, hakaret yok. Aslında iki siyasi aktörün aynı kameralar karşısında söylediği bir cümleden dolayı birinin siyasi yasaklı haline getirilmesi, diğerinin ise alkışlanması söz konusu. İnsanların bir yerlere toplanmak zorunda bırakılması, hak araması, hukuk araması, adalet aramak zorunda bırakılması gerçekten bizleri çok üzüyor. Çünkü bir devletin asli vazifesi insanların güvenliğini sağlamak, hukuk düzenini sağlamak, ekonomisini sağlamak, sağlığını sağlamak, namusunu korumakken maalesef Türkiye her gün yeni bir skandalla gündem değiştirmek zorunda kalıyor. Sayın Cumhurbaşkanı yıllar önce bir şiir okuması sebebiyle yaşadığı mağduriyeti yıllar yıllar geçmesine rağmen aynı yerden devam ettiriyor. Ama bu sefer aktörü değişmiş durumda. Bu sefer mağduru maalesef Ekrem İmamoğlu, bu sefer mağduru yine Türk milleti.